Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Hemen şöylece bir giyindim ama storeları açmamışım. Evde maskeyle <laughs> dolaşmıyorum tabii ki. Dışarı çıkacağım. Ablamı bekliyorum. Dışarı çıkacağım derken PTT'ye gideceğiz. Arkadaşımız Feyza Hollanda'da yaşıyor. Ablam evlendiği için ablamın düğününe gelemedi. Biz onun düğününe gitmiştik. Benim düğünüme gelmişti sağ olsun. Ama ablamın düğününe gelemediği için, şunu biraz böyle indireyim. Ablama hediye geldi abla.
Evet, şimdi selam.
Feyza Hollanda'dan ablamın düğününe gelemediği için ablamın evine hediyeler ve benim de bebişime hediyeler göndermek istedi. Sağ olsun. Aynen öyle. Şimdi PTT'ye gidiyoruz. Bu arada alacaktım. Aslında eve geldi ama gümrük vergisi istedi kargo. Evde de o kadar nakitim yoktu. Gümrük vergileri coşmuş arkadaşlar. Gerçekten çok şaşırdım.
Çok çok yani ben de çok şaşırdım.
Normalde Feyza kargo parasını falan her şeyi ödemiş ama Türkiye'ye girerken gümrük vergisi kesmişler. Bir kargo için o kadar bir gümrük vergisi beni şaşırttı. Evde nakit olmadığı için dedim ki siz PTT'ye götürün. Ben gelir oradan nakitle teslim alırım. Çünkü kart da geçmiyordu. Kart vereyim dedim. Kabul etmediler. Şimdi oraya gidiyoruz. Bakalım içinden neler çıkacak. Özgü Duru'ya falan da bir şeyler göndermiş. Böyle toplu bir kargo yapmış. Sağ olsun, düşünmesi yeter ama işte dostluk kazanacak. <laughs> Onu buradan çok çok öpüyoruz. Bir sıra var ki sormayın arkadaşlar. Biz de sıramızı aldık, arabada oturuyoruz.
Selam.
Şimdi evdeyiz arkadaşlar.
Hi.
Kargoyu nasıl taşıdığımızı sormayın. Gerçekten zor taşıdık. Bu arada salonumda değişiklik fark ediyor musunuz? Yastıklarım değişti. Bunlar beyazlardı hatırlarsınız. Onlar çok dökülmeye başlamıştı ve koltukların üstünden sürekli evde kedi varmış gibi tüy topluyordum. Ama bu sefer Madame Coco'dan böyle peluş aldım. Peluş olunca dökmüyor. Tüylü yastık olunca döküyor. Bunlar şimdilik dökmüyor. Şimdi açalım bakalım. Feyzoş bize neler göndermiş.
Meraktayız.
Valla bebeğim çok şanslı. Sağ olsun Aynur abla da getirmişti bir sürü. Çikolata. Aa, çikolata göndermiş.
Ha, Özgü duruyor mu şu acaba?
Bir dakika.
Şu Özgü Duru'ya kesin Seda. Yo. Evet. Bak.
Dur.
Oyuncak seti herhalde.
Niye içindekileri de bantlamışlar ki? Kargocu mu yaptı acaba böyle?
Gümrük açıyor ya. Bu İstanbul gümrük açıyor, bakıyor. Fiyatı ona göre belirliyor.
Şimdi arkadaşlar Özgü Duru'ya şöyle bir makyaj seti gelmiş.
<laughs>
Bunun detaylarını açmayacağım.
Çok güzel.
Özgü göstermek ister.
Özgür. Aynen.
Ama çok tatlı bir şeye benziyor. <laughs> Çantası var ya, yerim.
Çok güzel. Çok sevinecek.
Sonrasında şöyle renkli sakızdı değil mi bu?
Aha.
Sakızlardan göndermiş.
Ay inanmıyorum. Arkadaşlar Aynur abla ablamın düğününe gelirken bize bir çikolata getirmişti ve ben bayılmıştım.
Bayıldım.
Hepimiz bayılmıştık.
Evet.
Feyza da Hollanda'dan aynı çikolataları göndermiş. Denk gelmiştir. Çünkü ben ona söylemedim ben bu çikolataları çok seviyorum diye.
Şunlar. Şu Ferrero olan, Ferrero'nun şu yuvar paketli olanlar işte şu.
Yuvarlak olanları.
Giotto yazıyor. Tabii hepsi bantlı olduğu için şey.
Bantlanmış. Bir de Ferrero'nun şöyle bir kutu büyük çikolatası.
Ve şu klasik olanını göndermiş.
Bunları paylaşırız.
Teşekkür ederiz.
Bir tane 1 euroluk <laughs> çikolata.
Zenginiz kız.
Euro'nun çikolatası bile büyük.
Ben bunlara bayılıyorum arkadaşlar. Böyle ekşimsi bir tadı var.
Ekşili tatlı.
Ben böyle ekşili şeyleri çok severim.
Bunlar Türkiye'de de var çok benzeri. Küçükken yiyordum.
Çok güzel. Şimdi açar listede ondan bir tane.
Yine çikolatadan gidelim. Okumak ister misin? Ben istemiyorum.
Hollanda cam olmadığı için neyse şöyle bir çikolata göndermiş. Zaten oradaki arkadaşlar biliyorlardır büyük ihtimalle.
Bundan bana bahsetti Feyza. Bebeğine dedi sanırım şampuan ve krem ya da duş jeli ve krem. Ama tamamen organik değilmiş. Yani içerisinde parfüm de varmış. Kullanmak istersen bebeğine kullanabilirsin dedi. Her bebeğe yaramıyor.
Ay çok güzel kokuyor.
Bazısına alerji yapıyor dedi. Ama çok güzel koktuğu için bunu büyükler sırf kendi içinde alıp kullanıyormuş. O yüzden gönderiyorum. İstersen bebeğine kullanırsın, istersen kendine kullanırsın dedi. Şimdi bir...
Daha buraya geliyor kokusu.
Evet.
Açmadan geldi. Güzel.
Gerçekten güzel kokuyor. Yeni doğduğunda kullanmam ama belki biraz büyüdüğünde
Aynen.
belki sürebilirim.
Sonuçta ömür boyu çocuğu organik büyütemeyeceğim.
<laughs> Yani.
Bu da şampuanı herhalde.
Bu da duş jeli bence. Böyle bir. Yurt dışında yaşayanlar biliyordur zaten bu markayı. Bu bence sana. Mutfak eldiveni.
Öyle mi diyorsun?
Set var çünkü burada.
Ha, evet.
Ah.
Ay çok güzel.
Sarmış bir şeyleri.
Ha şey var üstünde Seda. Hollanda'nın bak şu ayakkabısı şeyi.
Ha.
Şöyle üzerinde Hollanda'ya özgü desenler var. Çok güzel ya.
Bu böyle evet.
Evet bu set.
O kupalarını saklıyor musun? Ben saklamıştım.
Saklıyorum. Ben de kullanıyorum.
Kullanıyorum onları.
Bir tane daha eldiven.
Bu fırın şeyi falan herhalde böyle.
Hı hı.
Bunlar da senin.
Şimdi hangisi hangimizin olduğunu bilmediğimiz için böyle açacağız.
Yok, bana evle ilgili bir şey göndermedi zaten. Bebekleri bana gönderdi.
Öyle mi diyorsun?
Sana evle ilgili şeyleri gönderdi bence.
Ay çok güzel.
Çok güzel.
Feyza bu ne? Arkadaşlar şu kupanın güzelliğine bakın.
Harika.
Çok tatlı ya. Çok seviyorum ben bunu.
Bir tane böyle süzgeçli bardak. Bunları ben videoda yakınlaştırırım. Ah.
Şu an uzakta duruyorsunuz ama ben yakınlaştırırım.
Bu da iki tane.
Şöyle ikili yine süzgeçli bardaktan göndermiş.
Aa, Rıdvan'la artık böyle içeriz böyle.
Bunlar, ben böyle bardaklarla çay içmeyi seviyorum.
Evet.
Hafif soğuyunca seviyorum. Bunlar da çabuk soğuyor.
Rıdvan da seviyor kupada içmeyi. Güzel.
Ya kumbara.
Aa, kumbara.
<laughs>
Çok iç şeyi de vardır belki.
Böyle bir kumbara. Ay buna bayıldım ya. Çok güzel.
Şu alt kapağı vardır illaki de bakarız ona şimdi. Düşmüştür içine belki.
<laughs> Bunların bana resmini atmıştı arkadaşlar. Adidas'ın bebek ayakkabıları. Feyza'nın da bebeği var. Kendi bebeğini almış. Eve gelmiş, denemiş, olmamış. Dar gelmiş. Gitmiş değiştirmiş, bir büyüğünü almış ya da büyük gelmiş, bir küçüğünü almış. Tam detay hatırlamıyorum. Eve gelmiş yine olmamış. Bir daha değiştirmeye gitmeyeceğim. Senin bebeğine yolluyorum demişti.
<laughs>
Çok küçük ama bakar mısınız? Çok tatlı. Böyle Adidas'ımız markalı bir ayakkabımız yoktu. <laughs> İyi, iyi oldu.
Ay. Ay, uyku oyuncağı.
Uyku arkadaşı.
Uyku arkadaşı. Çok güzel.
Böyle
Mini mouse'lu. Çorap.
çoraplar.
Yine bir jelibon tarzı bir şey göndermiş.
Bu bence lokum tarzında bir şey. İlk kez görüyorum.
Lekker yazıyor. Lekker da tatlı demek galiba.
Bize hiç denetmemişti onu. Mersin.
Mersin'in bu meşhur Mersin çikolatalarından göndermiş. Ay Seda çok güzel.
Bir tane şöyle pandalı ahşap oyuncak. Arkadaşlar böyle bir sürü şey var ama hangisi hangimizin bilmiyoruz. Birazdan biz Feyza'yı ararız. Hangisini kime gönderdin? Hani Özgü Duru'nunkiler hangisi diye. Yine böyle bir unicornlu çikolata göndermiş.
Aa, M&M'e benziyor ama değil.
Evet. Eminim.
Şöyle bir çikolata göndermiş yine sağ olsun.
Bir tane önlük.
Oy oy tarzı.
Evet. Oy oy mi diye baktım çünkü çok benziyor ama
Benziyor. Çok güzel.
sanırım değil, bilmiyorum.
Ay Seda çıldırmalık.
<laughs> Bir tane bebişe kilotlu çorap. Şöyle bir tight. Bunlar büyük ihtimal takımları var. Evet. Bu onun üstü. Şöyle göstereyim. Sonra böyle çoraplar var. Ay çok güzel uzun çorap, farkında mısın? Şöyle uzun çoraplardan büyük ihtimal dize kadar gelir bebekte. Ya <laughs> tulum senin sevdiklerinden.
İşte aynen. Ben bunlara bayılıyorum arkadaşlar.
Bu paçaları böyle lastikli tulum. Bunu böyle bebekler giyince bezi buradan şişiyor falan ya, aşırı güzel duruyor. Çok beğendim. Şöyle bir elbise.
Aa, çok tatlı.
Çok güzel, evet. Böyle bir elbise.
Özgü Duru'ya da bir sürü göndermişti, hatırlıyor musun?
Evet.
Çok iyiydi Özgü Duru.
Onun videosu var mıydı acaba?
Ben çekmiştim. Hı.
Özgü Duru doğacağı zaman da Feyza yine böyle bir koli Özgü Duru'ya bir sürü hediyeler göndermişti.
Evet.
Sağ olsun hiçbirimizi atlamıyor. Yine şöyle bir jile elbise.
Jile elbise.
Evet, aşırı güzel.
Ve ay çok güzel. Ben bunu yatağın üstüne sererim. Kendi yatak odasında.
Evet.
Bir tane şöyle pike gibi.
Uyuyor da.
Kenarları böyle pileli gibi. Ben bunu büyük ihtimalle bebişin yatağına sererim.
Tam da uyar.
Çok da güzel olur.
Son olarak bir Mersi daha geldi. Böyle.
Buradan Feyzoş'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi biz onu bir görüntülü arayalım.
Evet.
Teşekkürlerimizi sunalım.
Çok mutlu olduk.
Evet.
Allah razı olsun. Şimdi buraları toparlayalım.
Teşekkür ederiz. Akşam oldu arkadaşlar. Şöyle ben fırına patates yemeği yaptım. Değişik bir yemek. Eğer güzel olursa bir dahakine yaparken sizinle tarifini paylaşırım. Birazdan üzerine böyle kaşar rendeledim. Kaşar gelecek. Ama kırmızı biberle karıştırdım. Böyle renkli olsun üzerindeki eriyen kaşar diye. Çorbamız var dolapta. Makarna yapacağım. Bu akşam yemeğimiz bu şekilde hazır olmuş olacak. Şimdi Bahadır geldi arkadaşlar. Yemek yiyeceğiz.
Bunlar çikolatalar.
Evet, burada kıyafetleri. Şimdi Bahadır da baksın kızçesinin kıyafetlerine. Filimiz de şurada. <laughs> Hep orada duruyor.
Aşkım bu çok güzel.
Değil mi?
Ne bu?
Uyku arkadaşı. <clears throat> Bir tane amigurumi'den vardı bizim.
Nerede böyle?
Ama böyle kumaş yok.
Ablam mı yapmış? <laughs>
Hediye gelmişti. Acaba bu yenidoğan değil gerçi ya. Bayağı büyük.
Değil aşkım, bu Özgü Duruyor olur şu an.
Yok, Özgü Duru'ya da olmaz da.
Gerçi Özgü Duruyor da çok büyüdü. Bak bunlar aslında yenidoğan aşkım.
62-68 diyor.
Bunlar yenidoğan bak.
Hayır.
Bu bizim çocuğumuz olur bu yeni doğduğunda ya.
Aa.
Çok tatlı dursun ya.
<laughs> O yenidoğan değil de yazın bak. Bununla o takım zaten.
Aşkım çok güzel.
Bunlar yazın olur bence. Bu çok güzel.
Aa.
Acaba bunu bu kış giyebilir mi?
Giyer.
3-4 aylıkken.
Çok rahat giyer. Nisan Mayıs aşkım Nisan Mayıs gibi giyer bunu.
Bayağı küçük çünkü.
O kadar, hatta o zaman olmayabilir bile yani.
Giyer mi diyorsun?
<laughs> Çok güzel. O kokacak hep böyle. Oh, oh. Çok güzel.
Bu da çok güzel jilesi.
Bunun altına ama açık olacak o.
Hayır, gömlek giydireceğiz.
Şaka yapıyorum.
Bu çok güzel.
Evet. Bak bunları giyer mi yeni doğduğunda?
Bunları yazın giyecek aşkım, bu yazlık. Ya biz de bilmiyoruz ki.
Bu battaniye aa, çok güzelmiş.
Kimisi şey diyor. Evet. Bayıldım, onu yatağın üstünde kullanacağım. Çok beğendim.
Bunu her yerde kullanırsın bence. Büyük ihtimalle elin ayağın olacak bu senin.
Kimisi diyor ki 6-9 aylık aldıklarımı 3 aylıkken giydirdim. Yani genelde
Zaten genelde büyük aldıkların küçükken giydiriyorsun.
evet öyle diyorlar. O yüzden nasıl alışveriş yapacağını da insan bilemiyor doğmadan.
İşte önceden al.
Ben zaten çok alışveriş yapmadım. Hep hediye geldi de.
Ha, işte şey hani hep derler ya önce bu devirde de onu yapamazsın ama hani hep yaşadıkça alacaksın.
Hı hı.
İhtiyacı oldukça alacaksın.
Evet.
Yoksa erken aldığın şeyler olmayabiliyor.
Ama şu dönemde, pandemi döneminde mağazaya gidip seçemediğimiz için yine mecbur internetten artık.
İşte o yüzden dedim. İnternette de anlayamıyorsun ki.
Evet. Ya bildiğin mesela Elsiva'nın kalıpları biraz büyük oluyor diye biliyorum.
Yapacak bir şey yok.
Elsiva'dan aldıklarımı hep kendi ayına göre aldım.
Ama H&M'i falan bilmiyorum. H&M'den aldım birkaç tulum da onları ne zaman giyer?
Bir gelsin daha hayırlısı. Ama her şey.
Aynen öyle. Çorabımız da burada. Yemeğimizi yedik bu arada.
Bir de ayakkabısı var değil mi?
Yemek nasıl olmuştu?
Çok güzel olmuştu. Farklı bir şey. Ya farklı derken güzeldi yani.
Patates kıyma, beşamel sos, kaşar.
3 tabak, 2,5 tabak yedim.
<laughs> Afiyet olsun canım.
Acıkmıştım ya.
Afiyet olsun.
Ya bunları söylemiyorsun annesi ya.
Onlar yere mi düşmüş?
Yere düşmüş bana bunlar çok güzel.
Bakayım. Onlar biraz şey uzun çorap. Farkında mısın?
Hani böyle şuraya kadar gelecek çoraplar gibi.
Evet. <laughs> Aynen öyle. Arkadaşlar hava o kadar soğuk ki umarım kar yağar, yağmur yağar. Çünkü kuraklık başladı diyorlar. Bir de gerçekten bu pandemi sürecinde hepimizin psikolojisi bozulmuşken bir de kuraklık geldiğinde bununla cebelleşirken herkesin iyice psikolojisinin <laughs> bozulacağını düşünüyorum. Gerçekten. Şimdi ben bu videonun kapanışını yapmayı unutmuşum. O nedenle bugün sizin izlediğiniz gün yapıyorum sabah. Ve dün bir Instagram'da bir soru kutucuğu açmıştım. Hamileliğimle ilgili merak ettiğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Genel bir hamilelik videosu çekmek istiyorum. Neler yaşadım, kaçıncı hafta neler hissettim gibi böyle kısa bir video çekmek istiyorum. Çünkü bana da hatıra kalması açısından yıllar sonra açıp baktığımda ilk hamileliğimde neler yaşamışım, bunları görmek istiyorum. Ve bebeğin ismini de artık sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü biz artık kesin kararımızı verdik. Şimdiye kadar beklememizin sebebi buydu. Daha önce size kısa bir bahsetmiştim neden söylemiyoruz diye. Yani size bir isim söyleyip sonradan değişti demek istemiyorduk. O yüzden artık kesin kararımızı verdiğimiz ismi sizlerle inşallah paylaşacağım bu hamilelik videomda da. Eğer sizin de sormak istediğiniz sorular varsa Instagram'dan beni takip etmiyorsanız ve orada bana soru yöneltmediyseniz şu anda bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Instagram adresimi de söyleyeyim bu arada. Seda Akdere 0, beni oradan da takip ederseniz çok çok sevinirim. Orada buraya video atmadığım günlerde daha çok aktif oluyorum. Videoyu da artık kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İnşallah daha güzel videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın şimdilik. Hoşça kalın. Bay bay.